Bugün Galatasaray Kayseri'yi arıyor ama adres sormak yok. Direkt 3 puan alıp çıkacak mı bakalım. Tribün yıkılacak, saha yanacak. Ama asıl mesele, bu iş bugün biter mi yoksa son hafta yine kalp krizi ligi mi oynanacak? Barış Alper koşuyor deli gibi. Mertens hala topu ayağına yapıştırıyor. Muslera desen hala kale gibi duruyor. Ama o savunma yok mu o savunma? Ulan bir anlık boşlukta adamlar golü çakar. Sonra bütün stat susar. Bu iş Kayseri'ye kalmış gibi duruyor. Ama onlar da aman düşmeyelim derdindeyken belki bir puan alalım moduna geçerler. Ama Galatasaray taraftarı şunu diyor: Bugün şampiyon olmayacaksak neden yaşıyoruz kardeşim? Topçular sahada dans etmezse bu iş Fener'e uzar. Ama bugün Galatasaray topa tekmeyi değil, yumruğu vurursa kupayı alır. Florya'yı sabaha kadar ateşe verirler.